iki dolara yani günümüz Türk para birimiyle otuz yedi lira on beş kuruşa devasa bir robot aldığınızı düşünün. Hem de bu robot gelecekte evrenin hakimiyetine yön verecek şekilde teknolojilerle donatılmış bir robot olsun. Evet, Megas'tan bahsediyorum ama harflerin arasında noktalar var. Tıpkı Gora gibi. Açılımı ise böyle bir şey. Bir de sonunda X L R var ki bu bildiğimiz X L R kablosu değil. Açılımı herkesin tahmin edebileceği gibi Extra Large Robot. Peki bu devasa makine kimin eline geçiyor? Karizmatik ve idealist bir kahramanın mı? Kesinlikle hayır.
Bil bakalım nereden başlayacağım?
Şey, bilmem ki. Annenin evinde mi?
Gamer, yemek yeme bağımlısı ve araba meraklısı bir tüketim tutkunu olan Coop, Megas'ın sahibi ve çizgi dizimizin de ana kahramanı oluyor. Belki dizinin konusuna aniden giriverdim ama iki bin dört yapım bu dizide daha ilk dakikalarda mevzuya giriyor ve bize evrenini kabaca anlatıyor. Bana nereden esti bu eski Cartoon Network dizisini izlemek? Şöyle, geçenlerde hafiften boğazım ağrımaya başladı. Sonrasında hasta oldum, geçti sandım, daha da hasta oldum. Artık burnumu silmekten kıpkırmızı hale getirdikten sonra sıkıcı hayatıma birkaç gün daha katlandım. Nihayetinde gün boyu evde yatabileceğim kaliteli bir zaman aralığına kavuştum. Sabahtan girdiğim yorganın altından birkaç ilaç ve artık damarlarımda hissettiğim bolca mandalinanın sonunda daha iyi olarak çıktım. Bu süreçte ise yapılacak en iyi şey kafa dağıtacak bir şeyler izlemekti. Açtım Megas'ı, iki sezonu da bir günde bitirdim demek isterdim ama her ne kadar yirmi altı bölüm gibi çok da uzun sayılmayacak bir dizi olsa da bitiremedim. Birinci sezonun tamamını bitirip ikiden de bazı bölümleri seyredebildim. Hazır izlemişken de sizlere bu çizgi diziye dair hatırlamıyor olabileceğiniz detaylardan bahsedeyim istedim. Uzun zamandır sizden rica etmiyorum ama bu sefer demek içimden geldi. Videoyu beğenip yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Dizi New Jersey'de yaşayan ana karakterlerimiz Coop ve Jamie ile tanışmamızla başlıyor. Coop, oburluğu ve eğlenceye olan tutkusuyla ön plana çıkan baş karakterimiz. Kafasına göre takılmayı seven ve kendisiyle oldukça barışık bir karakter olarak tanıyoruz onu. Her ne kadar sempatik bir karakter olsa da zaman zaman verdiği dürtüsel kararlar kendisi ve arkadaşlarını büyük belalara sokabiliyor. Kimi zaman da bu beklenmedik cesareti işleri pratik yoldan çözmesini sağlıyor. Özellikle iki binlerin başında klasik bir tüketici Amerikan gencinin hayatına sahip olan kahramanımız, fast foodlara olan düşkünlüğü, video oyunlara olan bağımlılığı ve geek denilebilecek zevkleriyle aslında ortamlarda pek de popüler olmayan bir genç profilinde. Ancak Coop'un uzun yıllardır video oyunu oynaması hiç ummadığı bir yönde işine yarayacak. Diğer taraftan Jamie ise Coop'un tam tersi özelliklere sahip kankası. Coop'un aksine daha karanlık tonlarda giyiniyor. Coop ne kadar şişmansa Jamie de o kadar zargana.
Jamie çok daha karamsar, çekimser ve birçok durumda korkak davranıyor. Birbirlerinden bu kadar farklı olsalar da bu ikilinin yedikleri içtikleri hiçbir zaman ayrı gitmiyor. Onları çocukluktan bir araya getiren video oyunları uyumlu bir ikili olmalarını sağlamış ve adeta birbirlerini tamamlıyorlar. Jamie'nin bahsetmesek olmayacak özelliği ise tabii ki karşı cinse olan zaafı.
Onlara neden ben olduğunu söyledi?
Çünkü kızlar çok güzeldi. Ben de zayıfım.
Her durumda manitasyon fırsatlarını kovalıyor ve kimi zaman bu davranışları ekibimizin başına türlü belalar açıyor. Dönelim başa. Coop her parçanın iki dolardan satıldığı bir hurda yığınının içerisinden Megas isimli devasa robotu buluyor. Sonrasında onu güzelce tamir ediyor ve kendine uyumlu olacak şekilde modifiye ediyor. Mesela oyun kolları ve mini buzdolabı gibi kendisi için elzem gereçleri Megas'a uyumlu biçimde entegre ediyor. Yıllardır oynadığı oyunlar onu Megas için mükemmel bir pilot haline getirdiği için onu kusursuz biçimde kontrol edebiliyor. Üçlümüzün son karakteri ise Kiva. Kiva aslında iki bin dokuz yüz otuz yılında yaşayan bir komutan. Kendi zamanında evrenin gidişatı için önemli bir silah tasarlamak isteyen Kiva, Megas'ı geliştiriyor. Kötü niyetli ve istilacı uzaylı türü olan Glortlar Megas'ı ele geçirmek üzere olunca da onu geçmişe göndererek korumayı amaçlıyor. Ne var ki meydana gelen bir yanlışlık sonucu Megas iki yıl önceye değil bin yıl önceye yani bin dokuz yüz otuza ışınlanıyor. Gönderildikten yetmiş yıl sonra da Coop onu hurdalıkta buluyor. Sonrasında kendi robotunu geri almak için dünyaya geri gelse de Coop'un Megas'ı tamamen kendine göre modifiye etmesinden dolayı robotunu istediği gibi kontrol edemiyor. Coop'un beklenmedik biçimde Megas'la uyumunu gören Kiva, zamanına geri dönene kadar ona destek olmaya karar veriyor. Megas X L R döneminin rock müzik kültürünü çok iyi yansıtıyor. Aralarda çalan parçalar gerçekten çok kaliteli. Bolca araba motoru ve robot mekanik sesleri içerisinde vurmalı kırmalı mücadeleler izlediğimiz bir yapım. Öyle ki Megas düşmanıyla kapışırken tüm şehri alaşağı ediyor. Kırılmadık, dökülmedik bina kalmıyor. Küçükken bu durum kafamı karıştırıyordu. Bu gökdelenlerde kimse mi oturmuyor Allah aşkına diye sorgulamalar yapıyordum. Dizi içerisinde harap gören yapılar arasında sıkça rastladığımız bir televizyon var. Pop T V. Ki bu bildiğimiz M T V'ye yapılan bir gönderme arkadaşlar. Logoları oldukça benziyor dikkat ederseniz. Diğer taraftan çizgi dizide oldukça fazla başka göndermeler de yer alıyor. Sailor Moon'dan Voltron'a, Transformers'tan Godzilla'ya kadar birçok eski çizgi filmin parodisini bölümlerde görebiliyoruz. Aksiyon dolu sahneler izlemek isteyenler için seyretmesi keyifli bir televizyon dizisiydi. Konu ve grafikler açısından zaten döneminin ötesinde bir kalitedeydi. Ancak yine de popülerliğini fazla artıramadan ekranlara veda etti. Sadece iki sezon ve yirmi altı bölüm izleme şansımız oldu. Megas X L R'ın iptal edilmesinin en büyük sebebi reytinglerdi. Cartoon Network'ün altın çağına denk gelse de o zaman daha popüler olan Ben on gibi dizilerin gölgesinde kaldı maalesef.
Dönem boyunca birkaç oyunu çıksa da onlar da istenilen başarıya ulaşamadı. Sizler Megas'ı hatırlıyor musunuz? Küçükken izlemiş miydiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you.